Selamünaleyküm.
Selam.
Metin.
Efendim.
Bak bakayım bir telefonuna.
Ne yapıyorsun kardeş?
Ne yapayım? Dayıyla beraber geldim işte, bekliyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi olmuş iyi. Ne yapalım ya? Dediler böyle böyle durum var, konuşacaklar dedik. Ne konuşsunlar, ne yapalım yani. Aleykümselam.
Konuşsunlar, çözsünler bakalım.
Bir şey soracağım.
Evet.
Geçmiş olsun da yüzüne ne oldu?
Eski. Bir saniye.
<laughs>
Şu anda hiç müsait değilim. Sonra arayayım mı? Ha, tamam. Şu anda hiç müsait değilim. Arayacağım seni. Tamam. Ha. Eskiden ufak bir hatıra.
Anladım. Bu araba da güzel ya. Jantları falan beğeniyorum. Modeli ne bunun?
Bilmiyorum ki, dayının aracı bu.
Anladım.
Jesus ben bu arada.
Jesus. Memnun oldum.
Hı hı. Ben de memnun oldum.
Yeni misin sen buralarda?
Tabii 3-4 gün oluyor.
Anladım. Metin ben.
Memnun oldum. Tekrar.
Über Metin diye de bilirler. Şehrin hızlı Uber'iyim de. Jesus peki ismin H ile mi yazılıyor?
J ile.
J ile mi? Tamam, anladım.
Hı hı. Bu İspanyol alfabesi olduğu için H ile okunuyor.
Anladım anladım. Aynen. Dur bakayım.
Ha yok, daha hiç karşılaşmadım. Bismillah, şimdi çıktım.
Sohbetiniz bol olsun beyler.
Hoş geldin Metin.
Daha ne yapıyorsun?
Özür diliyorum da boş özür diliyorum. Haberim vardır ya, duymuşsundur olanları.
Bir boklar olmuş ya, onu şey yaptık, duyduk.
Evet ya, oldu. Ne desem boş.
Aküyü bitireceksin, aküyü.
Yok oğlum, ben bir şey yapmıyorum lan. Bakayım.
Çok hararetli konuşuyorlar ya. Bölmek istemedim.
Ha, ben de mevzuyu biraz dinledim de araya girilecek bir şey değil gibi.
Doğru. Ah be abi.
Boşum boş. Bir şey yok.
Bakayım üstüne.
Hadi oğlum hadi, ne bekliyorsunuz?
Bak.
Şunu ben mi aldım?
Al al.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Biraz hızlı olun da dayıyı götüreyim.
Çık.
Adam arada kaynadı ya amına koyayım.
Sola. Dümdüz ilerle, av bölgesinden sonra köprüye girmeden önce soldan, dağdan gideceğiz. Şeyin yanına. Neydi o? Gölbar'ın o tarafa.
Önüme geç.
Tamam, ben sana şöyle bir şey yapayım.
Geçiyoruz önüne. Geç Ejder öne. Sür sana, ben işaretliyorum.